Bu şeysi şeyinin şeyini oyuncular günü.
Ve Ömer oyunda yapmaktadır. Ne güzel bir gün. Enchant mı bassam ki? Hangisine bassam? Buna mı? Yoksa buna mı? Bunlar sıktı ya. Acaba? Buna olmaz. Bunlara hiç olmaz. Ya buna?
Ne bakıyorsun?
Gel buraya domuz. Aha da getirdik.
Ne olacak?
Oluyor mu lan? Oldu. Ama ne oldu? Ana domuza bak. Delirdi. Lan gel lan buraya. Lan alma lan onları.
Lezzetli.
Ne diyor lan bu? Ha, kafama geliyordu. Oh oh. Uçma. Hemen yardım isteyeceğim.
Geldim Villager. Ben geldim.
Hoş geldin.
Ama hiç hoş bulamam. Ne oldu?
Enchant bastım domuza.
Ben olsam kılıca basardım.
Ne olduğunu sormayacak mısın?
Enchant bastım. Dur bir çözüm bulabilecek miyim bakayım.
Bu ne lan?
Bir arkadaşa bakmıştım da.
Sen de kimsin?
Bu ne lan?
Ne diyorum?
Hadi bay bay. Git lan.
Defol git.
Neyse.
Tamam buldum. Tatlı domuz. Cici domuz.
Yiyeceğim mi benim lan?
Tabii yiyeceğim. Tamam dur. Ne içtin sen?
Büyüme iksir içmiş. Kaç.
Aynen.
Ama lezzetliydi.
Aa!
Vay be, her şey küçülmüş. Normalden daha küçükler. Hepsini yiyebilirim artık.
Bence çıkalım.
Aynen. Ne güzel bir gün. Enchant mı bassam? Ya oğlum. Bunu YouTube'a yayınlayacağız he.
Ne?
YouTube'a yayınlayacağız. 15'ten sonrasını full yayınlayacağız.
Yani bunu da mı?
Evet. Ya oğlum gerçekten susun ya.
Yani bunu da
Bölüm. Oğlum devam ediyor.
Ya. Ne kadar?
mı?
Başlatmamış.
Ne güzel bir gün. Enchant mı bassam ki?
Ben bence
Ya oğlum ya.
buna mı basmasam, buna mı basmasam?
Oğlum bak gerçekten dalga geçme.
Tamam be. Asbest neymiş?
<laughs> Ne yaptın? Güzel bir gün. Ya oğlum ya.
Neden bu kadar güzeldi ki bu?
Ne güzel bir gün. Enchant mı bassam ki? Buna mı? Yoksa buna mı? Yok, bunlar sıktı ya. Buna bassam olmaz. Buna hiç olmaz. Ya bu?
Ne bakıyorsun?
Gel buraya domuz. Oluyor mu lan? Oluyor mu? Oldu. Ne bastım acaba? Ne yapıyor lan bu? Gitme lan.
Küp oldu.
Ne? Dokunma ona. Kafama geliyordun. Uçma lan. Hemen yardım çağıracağım.
Geldim doktor. Nasılsın?
İyi. Senden.
Sorun nedir?
Domuza enchant bastım da.
Domuza enchant mı bastın?
Neden uçuyor lan bu?
Enchant bastığımda.
Galiba kafayı vurdum.
Bakayım.
Ne haber arkadaşlar?
<laughs> Ya oğlum ne yapıyorsun ya? İyi gidiyordun.
Ah boş ver ya, ben bakayım. Aha da buldum domuz. Dam bara bam bam bam.
Bara bara bam bam bam.
Dan da da dan dan dan.
Anda babam bam bam.
Bara bam bam bara bam bam bam.
Can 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 can.
Da dan.
Tadan.
Baban.
Ana. <laughs>